Daha neydi? Sallallahu teala aleyhi ve sellem ve elyenehum. İnsanların en yumuşağıydı. Ne bakımdan? Ariketen. Arike tabiat demektir. Yani huy bakımından böyle söz dinleyen demeyelim. Şu manada söz dinleyen, başkası ona bir şey emir verecek hali yok da. Yani insanlarla iyi geçinmek bakımından, ondan sonra inkiyat. İnkiyat yani şuraya otur, oturur musun? Kalkar oraya oturur. Şuraya gelir misin? Buyur gelirim. Efendim şunu yapar mısın? E yapalım. Çocuk çağırdı, hadi gidelim falan yani. Arike o demek. Tabiatı çok yumuşak. Ne demek tabiatı çok yumuşak? Yani sen kimsin? Bana niye bunu emrediyorsun? Bacak kadar boyundan bana bunu mu diyeceksin falan. Ya sen beni niye çağırıyorsun kardeşim? Neye göre çağırıyorsun falan falan hareketler. Bunlar şeyler. Sünnete muhalif tabiatler tabii. İnsanların çoğunda da maalesef bu ahlak var. Ama sallallahu aleyhi ve sellem'de çok, çok yumuşak huyu var idi.